Sanıyorum demansta olduğu gibi Alzheimer'da da evreler var.
Hı hı.
Nedir bunların evreleri, Alzheimer evreleri?
Şimdi literatüre baktığımız zaman çeşitli ölçeklendirmelerle bu Alzheimer hastalığının evrelerinin ölçeklendirildiğini görüyoruz. Bazı araştırmalarda 7 aşamadan söz edilirken bazılarında 3 aşama vardır. Ki toplumda günümüzde 3 aşamalı ölçek daha çok kullanılır. Bunlar başlangıç evresi diye geçen ilk evre, orta evre ve artık hastanın da oldukça zorlandığı bir evre olan son evredir. Şimdi bu evreleri detaylandırmak istiyorum size. Ben de bu 3 evre üzerine size anlatacağım bulguları. Şimdi biz ilk evrede şunları görürüz. Çoğul kognitif yıkım vardır. Çoğul kognitif dejenerasyon vardır. Bunlar nedir? Örneğin bir kişi eskiden beri uğraştığı bir hobisi varsa bu hobiyi yapmakta zorlanır. Örneğin bahçe işleriyle uğraşıyorsa ya da örgü örüyorsa, işte puzzle yapıyorsa bunları artık yapamaz hale gelir. Ya da yapsa bile arada böyle kesiklikler, kopukluklar olur ve zorlanır. Aile yakınları da bunu gözlemler. Devamında evdeki ve çevredeki mali işlerin akışını sağlayamaz. Örneğin bir kişi ev faturası geldiği zaman elektrik, su, doğalgaz gibi bunları yönetmekte zorlanır. Ya da yetişkinliğinden itibaren kullandığı bir alet varsa, örneğin bir müzik aleti, bunu kullanmakta oldukça zorlanır. Yabancı bir yere gittiği zaman, ev dışında yabancı bir mekanda bulunduğu zaman yer yön bulmada zorluk çeker. Bunlar genelde ilk evre hastalarında biz bunları görürüz. Devamında bu Alzheimer hastalığı ilerleyici, progresif bir hastalık olduğu için, çoklu beyin hücrelerinin yıkımı olduğu için ilk evreden sonra kişi orta evreye geçer. Orta evrede biz bu kognitif yıkımlarda artış görürüz ve artık sadece yabancı mekanlarda değil, kişi kendi tanıdığı, kendi bildiği ev ortamında bile odaları karıştırmaya başlar. Yer, yön bilinci, durumu bozulur. Devamında bu gündelik yaşam aktiviteleri dediğimiz bizim giyinme, beslenme, kişisel hijyen ve benzeri gibi durumlarda kendi başına yapamamaya başlar. Kişisel hijyenini kendi başına sağlayamaz, beslenmesinde bir bağımlılık söz konusu olabilir, giyinmesinde bir bağımlılık, bir yardım söz konusu olabilir. Ve biz bu hastalarda genelde dil şebekesinde de bozulmalar görürüz. Kelime bulmakta zorlanır, cümle kurmakta zorlanır.
Orta evre genelde 2 ila 7 yıl arası da sürmektedir ama bu kişiden kişiye aldığı bakımın kalitesine oranla değişmektedir. Kişi artık son evreye geldiği zaman tamamen bir bağımlılık durumu söz konusudur. Kişi artık yatalak olmuştur ve dil şebekesi neredeyse kaybolmuştur.